Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugünkü ava Bülent abiyle abimle ve Ahmet Selim'le geldik, yeğenim. Kapanış videolarını genelde Metin abiyle yapardık ama bugün Metin abi emekli ettik. EYT vurduğu için onu gönderdik, artık aramızda yok. Sözü Bülent abiye bırakıyorum.
Evet, merhaba arkadaşlar. Ben de ilk lrf denememi yaptım bugün. Oldukça keyif aldım. Samet kardeşime de çok teşekkür ediyorum. Bana çok güzel bir tecrübe yaşattı. İlk defa denememe rağmen spin'e kıyasla çok daha keyifli oldu. 7-8 tane de kaçırdım. Bereketli bir av oldu. Değişik bir tecrübe oldu benim için. Herkese tavsiye ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, Ahmet Selim bir şey söylemek istiyor mu? Abone olun de.
Evet.
<laughs>
Ahmet Selim lrf atmayı da kendisi öğrendi. Kendisi atıp kendisi çekiyor. Bundan sonra amcasıyla birlikte direkt yanına yollayacağım. Artık beraber tutarsınız balıkları.
Evet, Bülent abi şimdi bize balıkları göstersin. Abi balıkları dök. Bugün çok balığımız yok ama
Yani şöyle bir çeşit oldu yani.
Evet.
İspare var, izmarit var.
Arkadaşlar şöyle bir güzel bir isparimiz var.
Evet.
Yani Tavalık ispari.
Fena değil boyu.
Bu ondan biraz daha iri.
Evet. İstavritler var.
Evet. Şöyle bir bu baba olmuş artık yani bu İzmarit'te çığır açmış. <laughs> İstavrit boylarımız da bu şekilde. Artık da balık küçülmeye başlıyor. Şu biraz daha iri gibi.